Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Siber Güvenlik Kanunu hakkında konuşacağım. Ondan önce yarım kalan sözlerimi tamamlamak istiyorum. Çayırhan Termik Santrali ve Maden Ocağı'nın özelleştirmesiyle ilgili şunu söyleyeceğim. Biraz önce bana bir dakika süre vermemiştiniz.
Sayın Başkan izin verir misiniz? Değerli milletvekili, Sayın Başkan bir dakika izin alayım.
Bir dakika.
Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, sayın milletvekilleri, beni lütfen, lütfen dinleyin. Sayın Hatip kürsüye geldi ancak genel kurulda büyük bir uğultu var. Sayın Hatip'i duyamıyoruz. Yani sohbetlerimizi ya kuliste yapalım ya da genel kurulun mehabetine yarışacak şekilde Hatip'i dinleyelim diyorum. Lütfen ikinci bir ikaza meydan vermeyin diyorum. Ve Sayın Hatip buyurun, sürenizi yeniden başlatıyorum.
O bir dakikalık konuşmayı vermemiştiniz ama DEM Partisi burada konuşurken ben dahil miyim demişti. Hayır, siz dahil değilsiniz demiştiniz. O dahil değilse diğer üyeler, diğer konuşmacılar da dahil değildir. O nedenle ısrar ettim.
Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan bir izin verir misiniz?
İkinci olarak
Sayın Başkan bir izin verin ama bir izin verin. Sürenizi tutuyorum Sayın Özdağ. Bir izin verin. Görüşülen konuda DEM Parti'nin kendi talebi oldu. Gruplarda onda tamam bu istisna diye anlaşmışlar. Ben ona özellikle vermedim. İstisnada mutabık kaldıkları için verdim. Bu hususun bilinmesini istiyorum. Buyurun.
kalmadık. Hani açıkça söylüyorum, öyle bilgi vererek, yanımızdan geçerek, gelip başkana da bir şeyler söyleyerek efendim bu oldu demek doğru değildir. Şunu söyleyeceğim. Şimdi konuşmacıyı dinleyin lütfen. Konuşmacı ile ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekili konuşmacı şunu söyledi. Dedi ki efendim biz burada bu termik santral zarar ediyor dedi. Ben konuşmacıyı tenzih ederim. Konuşmacı Ankara'ya değer, bir katma değer sağlayan birisidir, bir ailedir. İkinci olarak şunu söyleyeyim. Peki zarar ediyorsa kim zarar ediyor burada? Ruslar mı yönetiyor burayı? Kim yönetiyor? UFO'lar mı yönetiyor? Bu özelleştirme yapılan yerlerin tamamı eğer zarar ediyorsa, demek ki daha sonra da özelleştirildikten sonra buralar kara geçiyorsa siz burayı doğru yönetmiyorsunuz demektir. Doğru genel müdürler atamıyorsunuz demektir. Doğru insanlar, mühendisler atamıyorsunuz demektir. Ve o zaman şunu söyleyeceğim size. Sadece özelleştirme yapılan yerlerle ilgili değil, katma değer sağlayan yerlerle ilgili değil. Ve ardından da söylüyorum sizi. Hiç muhatap da almıyorum sizi. Konuşun siz. Konuşmanıza devam edin oradan. Konuşun. Ve ardından şunu da söyleyeceğim. Demek ki siz devleti de doğru yönetmiyorsunuz. Hatta şunu da söyleyeyim. Hazineden para yardımı alıyor bu partiler. Acaba şunu da mı söyleyelim size? Siz diyorsunuz ki hayır, o zaman şunu da söyleyelim. Devletin tüm kurumlarına ya kayyum atayalım veyahut da devletin tüm kurumlarını özelleştirelim değerli milletvekilleri. Ve aynı zamanda siz hazineden aldığınız bu paralarla da acaba Adalet ve Kalkınma Partisi doğru yönetmiyorsunuz mu diyelim.
Değerli arkadaşlar, bunlar doğru işler değildir. Eğer zarar ediyorsa siz doğru yönetmediğiniz için zarar ediyordur. Siz niye kâra geçirmediniz diye sormak lazım. Özelleştirilenler kimdir bunların? Burayı özelleştirilenler yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları değil midir? Vatandaşlarıdır. O zaman mesele kalmaz. Demek ki burası doğru yönetilmiyor demektir. Sayın milletvekilleri, huzura getirilen yasa teklifine teklif sahipleri ya da daha doğru ifadeyle saray hukukçuları her zamanki gibi bir sürü gerekçe sıralamış. Yine her zaman yapıldığı gibi içinde milletin vay be ne güzel de şeyler var denilecek türden tumturaklı ifadelerin içine ustaca yerleştirilmiş hukuksuzluklar, ben yaptım oldu siyasetinin yapı taşları döşenmiş, hep ifade ettiğim şekliyle yine içine zehir zerk edilmiş elma şekerleriyle muhatabız. Her defasında bunu yapıyorsunuz. Hem irademizle alay ediyorsunuz hem de aklımızla. Yani bu dünyada bir siz akıllı ve süper, süper zekasınız. Başta aziz milletimizin kahir ekseriyeti veya bizleri bağışlayın ama tırnak içinde aptalız değil mi? Mevzu kanun teklifinin gerekçelerine gelince yine büyük büyük laflar ve milli manevi hassasiyetleri okşayan kelime ve ifadeler ardı ardına sıralanmış. Mesela nedir onlar? 1. Milli teknoloji hamlesi. 2. Yaşamakta olduğumuz teknolojik değişim. 3. Teknolojinin kötü yönde kullanımına son vermek. 4. Kapsamlı bir siber güvenlik mevzuatı ve merkezi otoritenin etkin işlemesini sağlamak. Ulusal düzeyde siber güvenlik politikalarının tutarlı hale gelmesi. O zaman bugüne kadar tutarsız mıydı demeyecek miyiz sizlere? Tutarlı olmadığını zaten yaşayarak görmüyor muyuz? Çalınan ve belki de servis edilen kişisel verilerimiz internet ortamında haraç, mezat, satışa çıkarılmıyor mu? Bunları gündeme getiren, ihbar eden, ispatlayan gazetecilere soruşturma açılmıyor mu? Sizin iktidarınızda suç işlemek serbest ama suç işlendiğini ifşa etmek, ihbar etmek yasak. Böyle mi çözeceksiniz bu işleri? Sonra da çıkıyorsunuz, halkımızı yalan yanlış bilgilerle aldatan ve şüpheye sevk eden bu haberler doğru değildir diyorsunuz. Yahu nasıl doğru değil? Kişisel verilerimiz internet ortamında elden elde dolaşmıyor mu? Siz gözünüzü kapatınca başkaları da sizleri görmüyor mu zannediyorsunuz? Sanal bayi siteleri ve bilinen sahipleri milyarlarca dolar kazanç sağlarken bunları nerede yapıyor acaba? Siber alemde değil mi? Bunların üstesinden gelemeyen sizler ne yapıyorsunuz? Milletin gazını almak için 3-5 magazin figürüne operasyon çekiyorsunuz. Değerli milletvekilleri, siber güvenlik kanunu teklifiyle adım adım hayata geçirilen George Orwell'ın 1984 romanındaki Big Brother düzenine tuğla döşediğinizi biliyoruz. Hatta daha da önemlisi Stefan Zweig'ın ve vicdan zorbalığa karşıdaki oradaki Castello'ya doğru gittiğinizi de görüyoruz. Bu adım ne ilk ne de sonuncu ki bunun da farkındayız. Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle esasen söz konusu bir paket programın devamı olan dezenformasyon yasası, RTÜK yasası, Ve aynı zamanda internet yasasının içine koymuş olduğunuz 29. maddeyle ki yanıltıcı bilgi verenler 1 ila 3 yıl arası ceza alırlar denilen yasa, etki ajanlığı şimdilik geri çektiniz, tekrar getireceksiniz diğerlerini getirdiğiniz gibi. Anayasa Mahkemesi iptal etse yine getireceksiniz, tersinden okuyacaksınız, yine aynısını yapacaksınız ve nihayet huzurdaki bu yasa teklifiyle yapılmak istenen o kadar açık ki bunu soruşturma ve yargılamalarda tatbik ettiğiniz uygulamalarınızda zaten görüyoruz. İktidar aleyhine konuşanlar için mahkemeler bir yol, cezaevleri ise bir mekan haline geldi. Ve bunun arkasının geleceğini de çok belli ediyorsunuz. Yargıyı arka bahçesi yapmak isteyen iktidar, siyasi rakiplerini ve elbette muhalif vatandaşları yargı sopasıyla hizaya sokmaya hız vermiş durumda. Peki bu yetiyor mu? Yetmemiş olacak ki mahkemelere bile gerek kalmadan kendisine bağlı memurlarla bu sopayı hızlı bir şekilde her bir yere ulaştırmayı hedefliyorsunuz. Mesela geçenlerde Ayşe Barım davasında beraat veren bir hakim nereye gitti? Allah'tan hapishaneye gitmedi. Çok şükür birazcık mesafe kat etmişsiniz. Onu ticari mahkemeye hakim olarak atamıştınız. Geçenlerde tüm itirazlarımıza rağmen geçirdiğiniz Devlet Denetleme Kurulu ile kurum ve şirketlerin harimine girme yetkisi aldınız. Bu yasa ile listeye aldığınız her bir hanenin özeline hukuksuz bir anlayışla girmek istiyorsunuz. Devlet Denetleme Kurulu ile kurum ve kuruluşların iştiraklerinde soruşturma başlatma, yetkiler hakkında görevden uzaklaştırma ruhsatı almadınız mı? Muğlak ifadelerle adamına ve duruma göre mevzi alma anlayışınızın bir sonucu olarak mesela diğer kamu görevlileri gibi ifadelerle söz konusu yasayı kafanıza göre uygulama keyfiyetine sahip olmadınız mı? Esasen bu tarz ifadelerle amaçlananın seçimle iş başına gelmiş belediye yönetimlerini, firma ve şirketleri Devlet Denetleme Kurulu marifetiyle görevden almak olduğunu bilmiyor muyuz? Bunu biraz hukuk bilgisi olan, daha doğrusu sizin zihniyetinizin farkında ve aklı başında herkesin bildiğini unutmayın. Şimdi huzura sunulan siber güvenlik kanunu teklifiyle ne amaçladığınıza ilişkin birkaç kelam edeyim bakalım. Bu yasa teklifi ifade özgürlüğü, kişisel verilerin korunması ve özel hayatın gizliliği gibi temel insan haklarını rafa kaldırmaya amaçlayan ne kadar gizli ajanda varsa ona yol ve zemin hazırlamaktadır. Yukarıda bahsini ettiğim George Orwell'ın meşhur romanındaki düzene adım adım ulaşmayı hedefleyen bir zihniyetin adına siber güvenliğin güçlendirilmesi gerekçesi diyerek huzura getirdiği teklif esasen Orwellizm diye tanımladığım bir sistemi tamamlamak içindir. Her zaman yaptığınız gibi muğlak ifadelerle süsleyip gri alanlar bırakarak seç beğen al tarzı ile bir yargılama anlayışını es geçmeyecek ne varsa teklif içine derç etmişsiniz. Söz konusu yetkilerin kullanımında kafanıza göre ki kendinizden olmayanlara yönelik kişi ve kuruluşlara yasal sınırların ötesinde orantısız soruşturma ve idari yaptırımları hesaba katarak tırnak içinde tam da size yakışır dört başı mamur bir düzenlemeyi hayata geçirmek istiyorsunuz. Değerli milletvekilleri, söz konusu teklif ile kurulması düşünülen Siber Güvenlik Başkanlığı'nın yetkileri tam bir belirsizlik içermektedir.
Türk hukuk sistemimizde daha önce hiç adım atmadığım, duymadığımız, adını duymadığımız kritik altyapı ve kritik kamu hizmeti gibi ne olduğu belli olmayan soyut kavramlarla şapkadan yeni tavşanlar çıkarılmaktadır. Çıkarılan bu tavşanlar ile ilgili sınırları kim çizecek peki? Evet bildiniz, bu yetki doğrudan Siber Güvenlik Başkanlığı'nın uhdesine, yani bir memurun inhisarına bırakılacaktır. Kişi ve kurumların temel hak ve özgürlüklerine ciddi bir yaptırım getirecek olan böyle bir konuda ne hakim ne savcı olan kişilere böyle bir yetkinin verilmesi Orwellizmin yerli ve milli versiyonu olan Erdoğanizme koşar adımlarla evrildiğimizin bir göstergesidir. Bu durum anayasaya aykırı olarak yasama ve yargı yetkisinin idareye devri anlamına gelir ki iktidarın bu yetkileri nasıl kullandığını da biliyoruz. Bana yasayı okumadığımı söylüyor oradan bir tanesi, kulağıma çarpıyor. Ve biraz önce bir şey söyledim. Bir yargı mensubu bir kadın hakkında, tutuklu bir kadın hakkında beraat kararı verince nereye gönderildiğini biliyoruz. Hani coğrafya teminatı nerede? Hani hakim teminatı nerede? Burada 1980'lere atıfta bulunuyordunuz. 1960'lara atıfta bulunuyordunuz. Sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor diyordunuz. Ve ardından da şunu söylüyordunuz. 1980'de bir sağdan bir soldan asılmalar oluyor diyordunuz. Ve dediniz ki ve ardından da 28 Şubat'ta da partiler kapatılıyordur dediniz. Peki size soruyorum dedim o zaman, hatırlarsanız eğer. Türkiye'de 15 Temmuz sonrası hain darbe girişimi sonrası kanun hükmünde kararnameyle atılanlar idari olarak veya mahkemelerle ceza verilenler beraat etmişler. Hem de bu idare döneminde beraat etmişler. Niye onlar görevlerine dönmüyorlar? Hani 1960'ın idaresi, hani 1980'in idaresi, hani 1997'nin idaresi daha kötüydü? Bu idare daha kötü, daha kötü. Beraat eden, takip alan görevine dönemiyor. Ne yapması lazım? Sen oradan kalkıyorsun bana kanunu okumamışsın. Eğer kanun böyle demiyorsa eğer senin lehine, o zaman mesele kalmamış olur. Değerli milletvekilleri, şimdi burada huzurdaki teklif ile anayasanın 7. maddesinde öngörülen yasama yetkisi, tabii okudum okuma.
Sayın Özdağ lütfen tamamlayın.
Burada getiriyorsunuz aynısını. Bu Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini sen atadın sen. Ben atamadım. 15 kişinin 15'ini de sen atadın. İkisini Abdullah Gül, 10'unu Recep Tayyip Erdoğan, 3 tanesini Adalet ve Kalkınma Partisi'nin milletvekilleri atadı. Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan benim anayasa bu kanunu okumadığımı söylüyor. Vay be, şuna bak Allah aşkına. Dinime küfreden bari Müslüman olsa değerli milletvekilleri. Huzurdaki teklif ile anayasanın 7. maddesinde öngörülen yasama yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir ve bu yetki de devredilemez. Hükmü tümüyle göz ardı edilmektedir. Mesela yasa metninde adı geçen SOME, siber olaylara müdahale ekibi olarak tanımlanan birimle ilgili herhangi bir tatmin edici izah falan da yoktur. Buna göre SOME'ler Siber Güvenlik Başkanlığı tarafından kurulup denetlenecektir. Bu birimlerin kimlerden oluşacağı, yetkilerinin ne olduğu ve burada çalışacak kişilerin seçiminin nasıl yapılacağı ise tamamen belirsizdir. Detay olarak görülen bu tür düzenlemelerin Cumhurbaşkanlığı tarafından çıkarılacak bir yönetmelikle belirleneceği ifade edilmektedir. Ancak yasanın kendisinin sınırlarını